Ne yapayım? Tabiatım böyle.
Teoman Cihangir'de kameralarımıza yansıdığında yine yalnız, yine bir başınaydı.
Yalnızım uçurum kıyısında, hayat ve ölüm arasında.
iki bin on beş yılında kızının annesi Ayşe Kaya'dan boşandıktan sonra adı zaman zaman çapkınlık haberlerinde geçse de yalnızlığından vazgeçmiyordu.
Yalnızlığım yollarıma pusu kurmuş beklemekte.
Teoman bu hallerinden memnundu memnun olmasına, lakin sevenleri müjdeli haberler duymayı istiyordu. Hatta yakın arkadaşı Şebnem Ferah'la evlilik anlaşmaları bile zaman zaman gündem oluyordu.
Şebnem Ferah'la ara ara konuşuyoruz. Hatta ileriki zamanlarda ikimiz evlenmezsek beraber evleneceğiz diye.
Aa, o, <laughs> o çok eski bir, bir, bir şey. Şebnem benim çok yakın arkadaşım. O şakasına söylediğimiz bir şeydi.
Yine gecelerde bir başına gördüğümüz Teoman'ın evlilikle ilgili düşüncesi de soruldu. Ünlü rockçı evlilik yaşını açıkladığı sözleriyle biraz da şaşırttı.
Teoman da ilerleyen zamanlarda evlenir mi, düşünür mü, olur mu böyle bir şey?
yetmişten sonra olabilir belki.
yetmişten sonra mı?
Öyle düşünüyorum.
Şimdilerde elli beş yaşında bir emekli olan Teoman evlilik için kendisine yetmiş yaşını kriter koysa da evleneceği kadın için herhangi bir yaş skalası yoktu.
Yaş ortalaması peki?
yetmişten sonra fark etmez.
Değil mi? Hiç ben ben de öyle düşünüyorum.
Tabii tabii.
Gelelim müzikseverlerin heyecanla beklediği albüme.
Her şey bitti aslında. Çabuk yapıyorum ben. Öyle stüdyoda çok zamanda geçirmem.
Hı hı.
Hemen girerim, şarkıyı bitiririm.
Hı hı.
Çabucak yapan birisiyim. Şarkıları da kolay yazıyorum. Sadece yazmak istemem gerekiyor.
Hı hı.
Yani artık benim şarkı yazmaya ihtiyacım yok zaten. Çok fazla şarkım var.
Tabii bir de emekli hayatıyla birlikte kendini spora adadı Teoman.
Öyle işte hocama söyledim. İrileşmek istemiyorum. Beni de çok yormayacaksın dedim.
Oh süper.
Evet öyle.
Teoman spor kombinleriyle de zaman zaman dillere dolandı. Ünlü rockçı siyahlardan vazgeçip rengarenk giyinmeye başlamıştı ki son zamanlarda meşhur oyuncak bebekle trend olan pembe rengini giymesiyle sosyal medyada bol bol konuşuldu.
Yok, dalga geçildi.
Vardı o.
<laughs>
Bu arada aratıyorlarmış hala, biliyor musunuz? O eşortmanı biz de almak istiyoruz diye.
Ne?
Çıkmadıktan sonra iki tane var mı?
Satarım, yanında iki tane var. Evet evet.
Konserlerine devam eden, sporuna önem veren yarı emekli rockçının hayatı nasıl geçiyor merak edildi.
Burası benim köyüm, Cihangir.
Hı hı.
Bütün hayatım buralarda geçiyor.
Hı hı.
Annem var, kızım var.
Evet.
Yani onlarla ilgiliyim ama dediğim gibi burası benim köyüm.
Birçok ünlü isim gibi Teoman da Cihangirli, hatta müdavimlikten fazlası, gündelik hayatının da önemli bir parçası Cihangir'in meşhur kafeleri.
Bütün sanatçılar buralarda, çocuksu işler yapanlar diyelim, sanatçılar demeyelim. Benim gibi çocuksu işler yapanlar hepimiz burada.
Hı hı.
Kafelerde zaman öldürüyoruz.
Eski şaşalı günlerin aksine Teoman'ın hayatı da durağanlaşmıştı.
Bir yerden sonra hayat monotonlaşıyor aslında. Sadece bana özgü bir şey değil. Benim e, sanatçı olmayan başka arkadaşlarımın da e, şeyi bu. Yani bir sürü şeyi yaşamışsınız. Çok e, enteresan şeyler olmuyor hayatımızda. Gündelik hayatımız gayet monoton geçiyor.
Birbirinden hit şarkılarıyla, dolup taşan konserleriyle, özel hayatıyla, gece eğlenceleriyle şöhreti sonuna kadar yaşadı Teoman. Şimdilerde sakin ve mütevazı bir yaşam sürse de geçmişe dair hiçbir pişmanlığı yoktu.
otuz yaşına geri dönseniz aynı hayatı bir daha aynı şekilde yaşarım der misiniz?
Çok büyük ihtimalle ya. Yani insan gençken öyle şeyler hissediyor. Şimdi buradan baktığın zaman ben işte daha çok çalışırdım, daha az eğlenirdim falan diyorsunuz ama otuz yaşında olan bir insan eğlenmek istiyor, hayattan keyif almak istiyor. Büyük ihtimalle aynısını yaşardım ben.
Tek tabanca serseri doğdum serseri.